Eğer siz de şıklığı, teknolojiyi ve pratikliği bir arada sunan bir araç arıyorsanız Egea Cross tam size göre. Fiat Gürses'ten hepinize merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün sizlerle birlikte hem şehir içinde hem de şehir dışında stil sahibi duruşu ve işlevsel özellikleriyle dikkat çeken Egea Cross Lounge donanımlı aracımızı birlikte inceleyeceğiz. on yedi inç elmas kesim alaşım jantlar, full L E D ön farlar ve imza L E D gündüz farları, viraj içi aydınlatmalı ön sis farları, karartılmış arka camlar, L E D arka stoplar, ön arka park sensörleri ve geri görüş kamerası. Tavan rayları hem görsel, estetik hem de pratik kullanım avantajı sunuyor. Ayrıca krom detaylarıyla şıklık bir adım öteye taşınıyor. Motor ve performansa geldiğimizde bir nokta dört litrelik benzinli doksan beş beygir güç üreten bu motor yüz yirmi yedi Newton metre tork üretmektedir. altı ileri manuel şanzımanla birleşen bu motor ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketimi sunmaktadır. dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi ile hem şehir içi günlük ihtiyaçlarınızı hem de uzun yol planlarınızı rahatlıkla karşılıyor. Arka koltukların yatırılabilir yapısı sayesinde ise bagaj alanınızı dilediğiniz gibi genişletebiliyorsunuz. Lounge donanım paketi ile sunulan aracımız iç mekanda konfor ve teknolojiyi bir arada sunuyor. Kumaş döşemeli koltuklar, deri direksiyon simidi, yedi inç renkli T F T gösterge paneli, otomatik klima, kablosuz akıllı telefon şarj, on inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle akıllı telefonunuzu aracınıza entegre etmenize olanak tanıyor. Ayrıca hız sabitleyici, yol bilgisayarı ve direksiyondan kumanda edilebilen multimedya sistemi sürüş esnasında maksimum konfor sağlıyor. Aracımızda güvenlik paketi kapsamında güçlü çekiş traction, yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, ön, yan ve perde hava yastıkları bulunmaktadır. Araçlarımızı daha yakından incelemek isterseniz sizleri Fiat Gürses Showroom'umuza bekliyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.